Aşkım, aşkım.
Ya.
Ben, ben e, bir tane fil olsam beni beğenir miydin?
Beğenirdim.
E, peki ben karınca olsam beni sever miydin?
Severdim.
At olsam beni sever miydin?
Severdim.
Koç olsam beni sever miydin?
Severdim.
İnek olsam beni sever miydin?
Ana, severdim.
Deniz anası olsam beni sever miydin?
Severdim.
Adriana Lima olsam beni beğenir miydin?
Iy, hiç beğenmezdim.
Aşkım ya, sana mı geçti? Seni ne kadar çok seviyorum. Neden sana aşık mıyım değil mi? Hatta arkadaşlar hadi parti devam etmesin mi? Ben sana ne bileyim senin adını biliyorum ama çok seviyorum. Ben seni ilk geldim söyledim lan. <laughs>
Nasıl böyle anlaşıyoruz biliyor musunuz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya çok güzel ilişkileri yok mu ya?
Evet ya, çok güzeller de ne ara sevgili oldu bunlar?
Bir dakika aşkım.
Bayağı iyi anlaşıyorlar ama.
Çok iyi evet, çok iyi anlaşıyorlar ama nerede tanıştılar?
Bir dakika aşkım.
Ya Hakan Ahsen'e bir yüzük almış. Olay!
Oha, yüzük mü? Ya bir şey söyleyeceğim. Bana niye anlatmıyorsunuz hiçbir şey ya?
Ya canım sen bizim ekibimize sonradan dahil oldun ya hani. Arkadaş olduk ya sonradan, o yüzden seni içimize alamıyoruz hemen.
Vay be. Vay be. Ben de Hakan'la otururum burada. Siz takılın.
İyi git otur.
Kanka bir şey söyle şunlara. Beni aralarına almıyorlar ya.
Aa kıyamam. Gel kardeş de oynasın. Tut elimi.
Oğlum ben onu mu diyorum? Otur şuraya. Muhabbetin dışında kalıyorum hep. Hiçbir şey anlatmıyorlar, onu diyorum.
Ya oğlum bunlarla muhabbet edebilmek için bunlara sadece dedikodu vermen lazım.
Dedikodu mu?
Tabii.
Nasıl yani?
Lan beni aralarına alsınlar diye bizim ailenin en önemli sırrını söyledim bunlara.
Ne lan sizin ailenin en önemli sırrı?
Halamın sakalı var dedim.
He, öyle uydurma şeyler sıkabiliyoruz yani.
Sensin lan uydurma. Halamın gerçekten top sakalı var.
Aa.
Eniştemle de berberde tanıştılar.
Oha!
İşte bak bu surat. Onlara öyle şey söyleyeceksin ki böyle böyle kalacaklar.
Böyle kalacak.
Anca öyle kabul ederler. Hadi ben Ahsen'e bakmaya gidiyorum mutfağa.
Aa, ben sizi geçen pazartesi Ahsen'le şeyde buz pateninde gördüm el ele.
Oğlum o Ahsen değildi. Anlarsın ya.
Oha!
Sus. Aramızda kalsın ha.
Tamam tamam ben Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ne bildiğime inanamayacaksınız.
Aa, ne?
Ne oldu?
Dedikodu mu var?
Evet dedikodu.
Ne?
Geçen Ramazan bayramında babaannem davulcu evde yok taklidi yaptı. Dişleri de takma.
Ay aman saçmalama ya.
Bunu gruptan atsak mı ya?
Atalım.
Tamam tamam bir tane daha var. Garip kont var ya, aslında garip değilmiş.
Hı. Neymiş?
Kontmuş. Çok zengin bir ailenin köpeğiymiş. Böyle garip garip hareketleri varmış. O yüzden de garip kont diyorlarmış. Dedikodu.
Bu mu dedikodu?
Hı hı.
Bunu kesin atalım ya. Kesin atalım.
Bence de.
Tolga başka dedikodu yoksa uza aşkım. Bir şey konuşalım şurada yani.
Ulan.
Tamam son bir kozum var. Taptaze bir dedikodu var elimde. Hem de içimizden biriyle alakalı.
Hadi.
Nasıl ya?
Aa, senin gerçek sarışın olmadığı mı?
Ah sen gerçek sarışın değil mi?
Değil mi?
Lan sen söyledin ya şimdi.
Hakan'ın Ramazan davulcusuyum deyip bahşişleri toplayıp herkesi dolandırdı mı yoksa?
Davulcu değil mi o? Ben para verdim ona.
Aa!
Of tamam ya, sen ne söyleyeceksen söyle hadi.
Ben buz patenine gittim pazartesi günü.
Nasıl ya, sen sekiz yaşındayken bırakmamış mıydın?
Lan sen onu nereden biliyorsun? Ben bile bilmiyorum onu.
Kankacığım net bir şey değil, öyle duydum sadece ama doğruymuş.
Ben söylemişim.
He, doğrudur. Evet, ben tekrar buz patenine başladım.
Ay hayırlı olsun.
Tebrikler. Tebrik ederim kardeşim benim.
Teşekkürler, sağ olasın.
E, tamam yani bu mu? Bu mu?
Yok, hayır. Ben orada kimi gördüm? Hakan'ı gördüm.
Ay bu da var ya bir hobiye başlayacak ya tek yapan olmak istiyor kibirli şey.
Aynen oğlum ya, kocaman alan. Yandan kay sen de işte.
He ama Hakan daha esnek ya. Sen Hakan'ı mı kıskandın?
Kıskandı kıskandı.
Kıskanmış, kıskanmış. Bir tık kıskanmış.
Kesin kıskandı.
Var var var.
Ne alakası var ya?
Bir kıskançlığım var.
Ben orada Hakan'ı başka biriyle kayarken gördüm.
Ee?
Hem de bir kız.
Ee?
O, çözüyorum galiba. Ee, nasıl diyeyim böyle... O kızla böyle kayıyorlardı el ele tutuşup.
Ee?
Lan ne? Daha ne yapsın çocuk?
Ya tamam belki kız kayamıyordur, düşecektir, tutmuştur.
Hayır aşkım, belinden kavrayıp böyle pistte sekiz tur attılar.
Tamam belki e, jimnastik kursuna hazırlanıyorlardır.
Yok oğlum, kızı belinden kavrayıp yan piste attı.
Tamam işte jimnastik.
Sonra da dayanamayıp eve attı.
E tamam işte jimnastik.
Senin jimnastikten anladığın ne lan?
Bu.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi ne ima ediyorsun?
Lan ima etmiyorum, direkt söylüyorum ya.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi ne direkt söylüyorsun?
Ya anladın mı?
Aa, sen diyorsun ki Magaduşa au. Au.
Aşkım ne yapıyorsun ya? Pis pis hareketler.
Ne olmuş, ne olmuş? Ne olmuş, ne olmuş? Dedik
Aşkım ay, anasını ç... Döktük her yere.
Dur dur bir şey öğreneceğim. Dur dur ne olmuş?
Tekrar Tolga buz patenine başlamış.
Aa nasıl ya, sen sekiz yaşındayken bırakmamış mıydın?
Lan sen de mi biliyorsun onu?
He ben de biliyorum onu.
Neyse ben sana sonra anlatırım ya.
Tamam sen bunu sonra anlat ama.
Tamam tamam.
Ne alaka?
Ee siz ne yaptınız? Ha içeride Hakan?
Evet
Ne yapalım ya içeride şey Hakan beni ne kadar sevdiğini söylediği, anlattığı bir tane şiir yazmış da onu söylüyordu bana.
Oo.
Çok aşık ölüyor.
Kanka bize de okusana ya.
Bir oku ya, dinleyelim biz de yok güzel şiir.
Tamam tamam. Merak ettiniz. <clears throat> Ah sen, ah sen. Ne güzelsin sen. Sen de beni sevirsen.
Seviyorum.
Gel gidelim buralardan yahşi yahşi.
Bayağı çabalamışsın kanka. Bayağı uğraşmışsın.
Tabii.
Kanka sonlara doğru şivede böyle buz pateni yapar gibi kaydın da.
O şey global olsun. Sen de beni sevirsen hani gibi.
Ha.
O biraz daha şey oldu.
Evet. Sen bayağı aşıksan o zaman mesela aşıksın ya sen bayağı. Ee, mesela ah seni bir başkasıyla görsen bir erkekle mesela.
Kim? Ne? Hani?
Kıskanır mısın?
Nerede?
Kıskanır mısın yani?
Kıskanırız lan tabii, hayırdır? Biz o kadar esnek miyiz?
Allah Allah.
Hakan'ım esnektir diyorlar ya. He? Jimnastikle çığır açacakmış.
Ne jimnastiği ya?
Beyin jimnastiği herhalde. Öyle bir şey aşkım. Kelime şakaları yapıyorlar. Boş ver be. Anlamadım ben de.
Aşkım sen mercimeği fırına verdin mi?
Kalbi götünde atıyor.
Aşkım ne mercimeği ya sen şimdi milletin lafıyla ne alakası var mercimek falan?
Aşkım ne içeride verecektin ya fırına şiiri söylerken arada kaynadı ya fırın açık kaldı.
Ya sen bir bak aşkım ya tutturdular partide mercimek çorbası diye. Ee, canım sen bir müzik açsana kanka sen de bir gel bir konuşalım.
Geleyim kanka.
Ha? <laughs> Oğlum bana bak. Söyledin mi lan yoksa sen?
Evet kanka aynı dediğin gibi yaptım. Dedikodu geldi mi yapıştırıyorum artık.
Lan bir, bir de övünüyorsun. Oğlum niye söylüyorsun? Ne yapacağız şimdi?
Oğlum bir şey olmaz söylemezler kimseye ya.
Ha ha söylemezler kardeşim. Lan geçen ay ben kıl dönmesi olduğumu dedikodu yoluyla öğrendim. Ne yapacağız?
Oğlum çok zor lan işin. Ne yapacaksın?
Vallahi çok zor oturamıyorum. Kıl dönmesi çok kötü.
Lan onu demiyorum. Bunlar seni çiğ çiğ yer.
Ha. Evet işte ne yapacağız?
Nasıl kurtulacaksın bu işten acaba ya? Çok heyecanlı.
Oğlum sen soktun beraberiz bu işte. Bir plan söyle ne yapacağız?
Ne yapacak? Acaba böyle cama atlayıp el ele birlikte aşağı mı atlasak? Herkes şok olur.
Ne kadar kötü bir plan ya. Git bak sen bozdun sen düzelteceksin. Git yoksa var ya iftira atarım lan sana.
Ne diyeceksin?
Dedikodu yayarım.
Ne yapacaksın? Ne dedikodu çıkaracaksın?
Derim ki Tolga derim ö-öymüş derim.
Aa değilim ama.
A- ama onlar bilmiyor. Çamur atarım iz kalır.
Hayır ya yok öyle bir şey.
Derim ben ö ö derim.
Hayır ne yapıyorsun ya?
Aa Tolga da
Öyle ya.
Ya dedikodu mu var yoksa?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Var var.
Yok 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 ben anlatacağım size. Tamam ben halledeceğim.
Dedikodu var.
Şimdi yalan yanlış bir sürü dedikodu sıkarım. Seninki de arada kaynar.
Git git toparla orayı.
Ben de ben de.
Bak ö ö derim.
Hayır deme ya öyle bir şey yok.
Git yürü.
Kanka bir gelsene.
Ne oldu?
Bu Utku var ya, senin manitayla takılmış galiba önceden.
Hı-hı. Nasıl ya? Ne oluyor ya? Şş, Hakan, bir gelsene oğlum.
Ne var lan?
Oğlum bu Utku benim eskiden manitayla takılıyormuş lan.
Mümkün değil.
Nasıl yani?
Oğlum Utku aslında Tutku'ymuş. Lakabı da Sarı Utku.
Ha, öyleli.
Ben bilmem. Emin değilim ama kesin yay sen bunları.
Eminim eminim. Bak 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 bak.
Hareketlere bak.
Hareketlere bak çok iyi. Tamam.
Yay bunu, yatırım tavsiyesi değildir.
Ya tamam tamam.
Şeyde, Buse'nin de baştan ayağa her yeri estetikmiş.
Oha hadi canım.
Evet.
Yok be.
Öyle duydum ben.
Ya ben oraya giderdim aslında, o olayı çözerdim ama ayak serçe parmağım için doktora gideceğim.
Allah.
Aha ayakta gidiyor.
Vallahi doğru ya.
Vallahi doğru oğlum ben sana dedim.
Alp tefeciye bulaşmış.
Alp benim Selin'cim.
Ha pardon.
Ya Hakan Selin'e evlenme teklifi edecekmiş.
Ha. Hakan değildir gerizekalı o Tolga'dır. Bana da Selin Tolga evlenme teklif edecekmiş gibi bir bilgi
Öyle mi?
Aa bende şöyle de bir bilgi var.
geldi.
Hakan Tolga'ya edecek diye duydum ben de.
Ne?
Evet.
Aa, nasıl ya?
Saçmalama ya, olabilir mi öyle bir şey?
Vallahi böyle bir bilgi geldi. Ben ne yapabilirim?
Ay bir şey söyleyeceğim, duydunuz mu?
Öyle bir bilgi var mı?
Bana bakın bana bakın.
Ha.
Eskiden Hepsi grubu vardı ya.
He?
Eski adı neymiş biliyor musun?
Ne?
Neymiş?
Neymiş? Hepsi ve daha fazlası. Mangada tangaymış.
Ne? İnanamıyorum.
Aşkım evladım.
İnanamıyorum.
Tolga seni aldatıyor.
Aa.
Lan mangayı daha çok şaşırdın.
Ah, nasıl ya? Bana evlenme teklif edecekmiş, öyle duydum ben.
Ben bilmem, ben söyledim işte.
Ay ne aptalım ya.
Bütün havadisler bende. Bütün havadisler bende.
Ne oldu?
Ben Utku değilmişim.
Bir şey var.
Tamam mı? Ondan sonra serçe parmağım tefeciye karışmış.
Aa.
Evet, evet. Ee, sonra e, hepsi Gülçin'den daha fazlasıymışım. Ee, her şeyden kötüsü ben kıvırcık değil düzmüşüm. Bir de sevgilimi aldatmışım.
Aa.
Oğlum senin sevgilin yok ki.
İnanmıyorum.
Artık senin de yok Tolga.
Ne oldu aşkım şimdi ya?
Beni aldatıyormuşsun.
Hayır ya, yok öyle bir şey. Kim söyledi?
Hakan söyledi.
Lan Hakan, sabahtan beri ben senin götünü kurtarmaya çalışıyorum. Niye iftira atıyorsun bana?
İsim benzerliği kardeşim, ne alakası var?
Ya ne, sen söylemedin mi az önce söyledin?
Bir dakika ya. Hayır bir dakika, sen niye benim sevgilimin götünü kurtarmaya çalışıyorsun ki?
Çünkü senin sevgilin geçen pazartesi günü buz pateninde başka biriyle el ele kaydı.
Ha evet, onu söylemeyi unuttuk.
Ne? Neler duyuyorum ben? Neler duyuyorum? Çabuk bana bir şey söyle.
Dilin açıldı bir anda, ne oluyor ya?
Açıldı evet, çabuk bana bir şey söyle. Neredeydin buz pateninde, ne zaman gittin? Çabuk buraya söyle, gel.
Ne söyle... Ne oluyor be? Ne söylüyor? Bak geçen pazartesi diyor. <laughs> Hanımefendi.
Ne oldu? Senin de bir dilin tutuldu. Abide abide diyorsun.
Geçen hafta pazartesi biz ayrı değil miydik?
Gerizekalı, bir saatliğine ayrıldık sadece.
Lan bir saat dediğin altmış dakika, evlenmediğime şükret.
Aa! Allah senin belanı vermesin ya.
O...
Çenem çalışıyor hala. Aşkım! A aşkım!
Aşkım ben seni aldatmadım işte. Bunun aldattığı belli olmasın diye yalan yanlış dedikodu yaptım.
Ya aşkım böyle şey yapılır mı ya? Baksana dağıldı onlar da. Biz de neredeyse bitiyorduk. Ya Allah aşkına dürüst olalım iki dakika ya. Sürekli dedikodu yapıyoruz. Yeter.
Ya doğru söylüyor ya. Bence de artık dürüst olalım lütfen. Hatta ben ilk dürüstlüğümü ben yapıyorum şu anda.
Hadi yap aşkım.
Söyle kız.
Tamam, ee, kabul ediyorum. Benim küçücük bir liposuction'ım var. Oh be!
Yani, yani evet.
Peki beni her halimle sever miydin? Böyle de sever miydin aşkım?
Üh bu ne ya?
O benim.
Yenge sen ufak bir lipoşaksın dedim. Burada vakum var ya.
Ne liposuction?
Ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi?
Söyleyemiyorum ben onu.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Neyse ne işte vakum yaptırmış kendine, ona mı takılıyorsunuz ya? Nereden nereye gelmiş ya?
Ya size yazıklar olsun, sizi kahretsin Allah, yeter ya.
Allah. Allah kahretsin ya. Ne dedin ağlattın aşkım? Ben seni her halinde seviyorum ya.
Ağır konuştun sen biraz.
<laughs> Ben mi ağır konuştum ya?
Biraz ağır konuştun.
Kanka sen de ne adamsın ya? Neler söyledin ya? Vallahi oğlum tutku mutku benim bile kafamı karıştırdın ya. Kendimden şüphe ettim lan bir an. Alo. Efendim o. Ay geliyorum aşkı tamam. Hadi görüşürüz gençler.
Görüşürüz. Bu neymiş ya? Bir daha var ya ömrü hayatım boyunca dedikodu yapmayacağım. Ne hale geldik ya?
Bırak yapma aşkım. Dağıldık resmen ya. Yok dedikodu medikodu falan.
Vallahi ya. Yok bitti.
Son bir şey söyleyeyim mi?
Söylesin.
Alp'in üç memesi varmış.
Biliyordum.
Sen nereden biliyordun?
Yok ya.
Sen nereden biliyordun Alp'in?
Yok.
Başlıyor şimdi mutfakta.